Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz Ali. Bugün sizlerle kupamızı 1750'ye çıkarmaya çalışacağız. Bunun için uğraşacağız ve sadece savaş topunda oynayacağız arkadaşlar.
Sadece savaş topu.
Ben abi burada hep Colt alırım. Neden bilmiyorum.
Ben yine Frankenstein aldım.
Bu hep Frank alıyor.
Niye? Gerçek.
Yoksa Frank'i seviyor mu?
Yo, seviyorum aslında. Gerçek hesabımda 521 var.
Kaç?
522 mi 526 mı ne?
Seviyor mu? Frank'i seviyor mu?
Seviyorum. Ama en çok Daryl seviyorum.
Kötü gitti ama sesin de birazcık kötü oldu. İnşallah sesi geliyordur diyecektim. Attı. Sander attı Sander.
Maksimum attım. Maksimum.
Max. Aslında daha doğrusu Max.
Kısaca Max.
Max. Atar.
Ay abi üstüme atıp ulti basacaktım, yapamadım. Ve 40 can değil. 40 can yemem ben.
Hadi gidersin. Abi bu nasıl bir hız? Max'i alırsın tamam da. Yani Max kadar hızlı olman imkanı yok.
Adam Mortis. Mortis kadar hızlı.
Arkadaşlar tövbe edeceğim ben artık Brawl Stars'a ya.
<laughs>
Tövbe tövbe. Arkadaşlar çerez çimen. Bir şey yok yani. Leblebi falan.
Çok güzel vurdum onlara ya. Hepsine 1200, 1200, 1200.
Abi inşallah. Aha. 8 bitin yıldız gücü var. Bu güzel bir şey. Al.
Hop, açtım kaleyi. Bastım freni.
Abi inşallah. Bu arada kuzenim Muhammed de Beraberiz. Onu da söyleyeyim, aslında daha zaten konuşuyordu.
Arkadaşlar buradayım. Selamun aleyküm.
<laughs> Merhaba Momo diyoruz.
Merhaba Momo.
Artık videolarımızın çoğunu Momo ile çekeceğiz.
Evet.
Botlarsa üçü birden gelir.
Bu.
Aynen, bot değilmiş.
Anne Bubo diyor. Momo değil Bubo.
Arkadaşlar, Momo'nun 3 takma ismi var. Söyle kanka.
İlk Muha. İkinci Momo, üçüncü Bubo.
Birinciyi söyler misin? Da duyulmadı da.
Muha arkadaş.
Muha.
Birinci Muha. İkinci şey Mubo. Öbürü de
Mubo ikinci Momo. Üçüncü de Momo.
üçüncü de Momo. Evet.
Ben arkadaşlar onu taktım. Herhalde okulda da ilk dediğini yapıyorsun değil mi?
Allah.
İlk dediğini söylüyorlar.
Evet. Okulda bana Muha diyorlar.
Bir dakika. Abi sesin az geliyor.
Şey diyor. Ablam diyor.
Mubo'ya ablası diyormuş arkadaşlar.
Momo sen diyor.
Bu arada iki ablası var. Onlara da buradan selam gönderiyorum. Severim. Boğazım kurudu, çay içeceğim.
Brawn and beauty.
Selam.
Abi
Görünüyor.
biz bu maçı alamadık gibi gözüküyor abi. Lan.
Galiba.
Abi Barley olmasaydı iyiydi de.
Benim o.
Önü de açtılar abi. Bunlar pro veya.
Oo.
This is too easy.
Ah.
Aha dur.
Selfie time.
Gol atamadılar ya. Hemen savaş. Gol atarken neden savaşmıyordunuz?
Pretty for pain.
Buradaki adamlara sesleniyorum.
Ne yapayım?
Hayır ışınlan.
Işınlanacak. Oo, ikimizi de dondurdu abi. Ay, ikimizi de alamadım. Aa,
Abi be.
Too pretty for pain.
Lan nereye ateş ettim? Lan.
Hop, ikisini de dondurdu. Tamam.
Güzel. Güzel atıştı.
Too pretty. Too pretty for pain.
Allah.
Lan abi trick shot atacağım diye hay.
Atar mı atarım?
Kim kazanacak?
Ben alamadım ya. Yapma.
Lan dur. Lan vur.
Tamam. Abi ben giderim abi.
Git abi at.
Baba pro mu? Hayır değil. Direkt öldü.
Abi ne alaka şimdi, oraya neden ultini attın? Abi hayır.
Evet, bota bak.
Oy. <sighs> Sinir krizi geçirecektim.
Aa, ne kardeşlerini de bekliyorum.
Lan. <laughs> Sonunda. Çayı çok severim bu arada. Evet. Daha o 30 kupamız var.
30 değil 26 kupa.
Yani işte onun civarı bir şey. Arkadaşlar
Arkadaşlar matematikte üstüme yok.
kupamızı 1800 yaptığımda kutu açılımı yapacağım.
Ya ben ne bilirim ya. Allah Allah biraz sesi çıkıyor.
Too pretty for pain.
Aa.
Arkadaşlar orada birazcık aile sorunu oldu. Abi Amber, abi Amber'a buff yok şey nerf getirsinler abi ya.
Abi iki kere nerf dediler de. Hala var.
What?
Biraz ah be alamadım.
Abi oynayamıyorum. Bir dakika. Arkadaşlar bir tane sorun oldu ama çok kolay hallettim. Direkt oyuna çıktım girdim. Oldu. Aslında oyuna çıktım girdim diyemeyiz yani. Arkadaşlar birden hareket edemedim. Sonra hani uyarı veriyor ya. Uyarı verdi beni, yeniden yükle dedi. Yani yeniden başlat dedi. Sonra tekrardan böyle oldu. Bu kadar. Abi biz bu maçı kaybettik gibi geliyor bana. Çünkü
Keşke Amber olmasaydı diyeydim.
Şu an çok önemli bir yerde.
Abi yaklaşamıyorum ki ben.
Aynen. O çok kötü.
Tamam abi, Amber gittiyse ben giderim de Mr.
Abi biz neden korumada kalıyoruz hep?
Gol yemem ben oğlum.
Uzaklaştır kanka.
Tamam.
Direkt.
Attım.
Bayağı iyi uzaklaştırdın ha. Daha diğer kaleye kadar gitti ha.
Vallahi. Hayır Allah.
Abi biz bu maçı kaybettik. Bu kadar dayandığımıza şükredelim lan biz.
Berabere. Öldük. Tamam. Hayır tamam.
Abi çok kötüyüz.
Tamam. Her şeyden dördü bundan
Allah'ım neydi günah. Dur. Abi durun. Heh, tamam tamam. <laughs> Abi dur.
Abi be.
Bum.
Abi çok kötü şu an.
Abi şu an lan biz bu kadar nasıl dayandık?
Abi berabere bitmesini istemiyorum.
Kanka berabere maalesef.
Abi ya. Sanki bana ver. Bana. Abi ya.
Abi be. Berabere oldu. Neyse.
Keşke artı 8 olsaydı.
Efendim?
Artı 8 olsaydı keşke.
Aynen. Ben bu sefer abi burada sesim gelmesi. Ben bu sefer burada ne alırım? Lan dur. Heh. Ben bu sefer burada Shelly alacağım. Arkadaşlar hep savaş topu dedim. Ama mecbur elmas kapmaca demek zorundayım.
Let's do this.
Çünkü kasamıyorum.
Tamam.
Kasamıyoruz arkadaşlar.
Ya berabere ya ikisi. Gidiyoruz bakalım. Abi bir olmasaydı keşke.
Allah ya. Ay karşıda bir var. Samimi bir var. Bize bir olması güzel. Karşıda bir olsaydı
Karşıda bir olup. Aa lan. Karşıda bir yok mu?
karşıda bir yok. Bizim takımda bir var.
Abi zaten bizim takımda bir olmasaydı ben oyuna tövbe edecektim yani.
Bir, yani ne bir
Boom.
bastım ultiyi, vurdum ona. Vuramamışım, vuramamışım. Neyse bir şey olmaz. Ölmedi. Abi ben prosunu değil. Prosunu prosunu aldım onu. Poyraz aldı tamam.
7'de 7 oha. Abi 7'de 7 olmaz. Beni alırsanız 7'de hayır. Hayır.
Tamam. Baba pro.
Helal. Kanka geriye gel.
Baba pro. Baba pro.
Onlar gelecekti. <laughs> Oradan bizi takmaya çalışıyor.
Duvarın arkasından bekliyor aga be.
Aa bir dakika. Bu leblebin duyanlar varsa like atsın.
Ben duymadım.
İnşallah duyuyorsunuzdur.
Video ne kadar dakika oldu? Baksana uzun olduysa yeter.
Bakmıyorum ama sanırım iyidir ya. Neyse.
İyi midir?
Bitirelim.
50'ye 50 yarın yaparız. 50'de yarın galiba.
Bir dahaki video yapmaya çalışırız arkadaşlar.
50.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Ha, ben
Benimle beraber olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Sen de bay bay de Mama. Mama.
bye bye arkadaşlar. Like atıp abone olun. Like atıp abone olursanız 41.000 kupa oluyor.
10.000 kupa diyor herhalde. 13.000 mi? Ne? Neyse. Görüşürüz. Bay.